Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane altın gol kazıyoruz. Bazen böyle tek kart kazıyoruz arkadaşlar. Haftada bir gün iki gün. Umarım güzel bir ikramiye yakalarız. Boş geçmeyiz. 6'ya 8. 5'e 7. 3'e 4. Evet, 4'e 7. 2'ye 5. 4'e 6. 2'ye 8. 2 atıp 8 yemek. 5'e 8. Evet, 8'e 5. En sonunda gol attık. Güzel bir ikramiye buluruz inşallah. 1 200 lira. Evet arkadaşlar, bir tane altın gol kazıdık. 200 TL ikramiye bulduk. 100 liralık kazıdık. 100 TL kar ettik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.